Arabanın altına giren kediyi çıkarabilmek için yoğun çaba sarf ettiler. Olay Gebze Arapçeşme Mahallesi'nde meydana geldi. İş yerine gitmek için cadde üzerinde otomobiliyle seyir halinde olan Kadir Yiğit isimli vatandaş yolun ortasında duran yavru bir kedi gördü. Kediye çarpmamak için otomobilini durduran sürücü bu sırada yaramaz yavrunun otomobilin altına girdiğini fark etti. Kediyi göremeyince ona zarar vermemek için aracını hiç hareket ettirmeyen Yiğit ardından ekiplere haber verdi. Yavru kediyi bulmaya çalışan ekipler dakikalarca uğraştıktan sonra minik yaramaz kendiliğinden saklandığı yerden çıkarak otomobilin yanından hızla uzaklaştı.
İş yerime giderken yolda, seyir halindeyken yolda bir tane kedi oynarken gördüm yavru. Çıkmadı da durdum. Ben durunca da kedi hemen motorun altına girdi. Hemen durdum tabii, kapattım motoru. Seslenirken, kediyi çıkartmaya çalışırken bekledim, itfaiye ekiplerini aradım hemen gelsinler diye. Çıkmadı, seslendim. Salam falan koydum altına çıkması için itfaiye beklerken. Daha sonra itfaiye ekipleri geldi. Kediyi çıkartmak için uğraşırken arka tarafa falan girdi. Sonra kendiliğinden çıktı, koşarak gitti. İtfaiye arkadaşlara da çok teşekkür ederim.